Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek sevgili canlar. Evet sevgili Koç beyleri, biraz gergin olabilirsiniz. Bir para konusunda belki beklentilerinizin cevabı gelmedi, karşılığı gelmedi. Bu da sizin biraz gergin olarak haftaya başlamanıza sebep olabilir. Tartışmalar, kendi içinizde kavgalar olabilir. Birazcık daha sakinleşmeye bakın. Aile içinde huzur, mutluluk var. Aile içinde yeni bir evlilik, yeni bir söz, nişan kararı alınabilir. Bir gelin gelme, bir kız alma durumunuz da söz konusu. Sağlıksal olarak biraz dikkatli olun. Bu hafta çantanıza, cüzdanınıza, paranıza biraz dikkat edin. Bu hafta biraz kayıplar yaşayabilirsiniz. Bu hafta biraz stresli olabilirsiniz. Evet, beklediğiniz haberlerin karşılığını alamasanız da sinirlendiniz, kızdınız birbirinize ama aslında güzel de haberleriniz var. Özellikle aile içinde huzur, mutluluk ve aileden yakın baba, kayınbaba, abi vesaire bir erkeğin de bir desteğini alacaksınız sevgili koçlar. Bu da sizi mutlu edecek. Bazı koçlarımız ya çok çalışıyor ya çok düşünüyor. Ailenin bütün sorumluluğu üzerinde, taşıyamayacağı kadar yük yüklenmiş ve bu yüzden de stres altında. Hiç oralı olma, biraz rahat ol. Çocuklarla ilgili durumlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Okullarıyla ilgili işte okul masrafıydı vesaire vesaire. Bunlarla uğraşabilirsiniz. Sabırla, sebatla hareket edersen sabrının karşılığını alacağın, istediklerine erişeceğin bir hafta olabilir senin için. Yeter ki ne istediğinin farkına var sevgili koç kardeşim. Kısa bir mola yaşamak iyi gelecektir. Kısa bir yolculuk, günübirlik bir seyahat iyi gelecektir ruhuna. Belki bir iş seyahati imkan çıkacak. İyi değerlendir. Hani burada hem iş hem de tatil moduna girebilirsin diyebilirim. Bir sınavınız varsa, bir sınav, işte bu kıdem sınavı olabilir, mevki atlama olabilir vesaire. Bununla ilgili de biraz yoğunluk, biraz stres var. İnşallah geçersiniz. Kalbinizde, ruhunuzda ikilemler yaşıyor olabilirsiniz. Kaybettiklerinizi özlüyor olabilirsiniz. Ya da çok fazla sabırsız davranarak size hak etmeyen bir insanda ya da işte asla size göre olmayan bir işle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu nedir? Hep diyorum, aceleye karar verme sevgili koç.
Bazılarınızda <coughs> bir terk ediş var. Bulunduğu ülkeyi, bulunduğu şehri, bulunduğu semti, belki ayrılma kararı aldı, eşini, sevgilisini vesaire. Tedirgin bekleyişleriniz de var ama bu tedirgin bekleyişe karşı da hazırlıklısınız da. Yani bir şey olacaksa da bunun cevabını net bir şekilde alacağınız bir, vereceğiniz bir hafta. Sakin olun, sakinliğinizi koruyun. Planlı hareket edin. Bu hafta yapmanız gereken bu. Planlı hareket edin. Evet sevgili koç bayanları, özellikle ev hanımları, evdi, yemekti, çoluktu, çocuktu koşturacaksınız. Çalışan bayanlarımız yine keza evle iş arasında koşturacaklar. Bu hafta biraz yoğun, bu hafta biraz yorucu, bu hafta biraz dalgın olmanızı sağlayabilir. Onun için rahat olun, dikkatli olun diyorum arkadaşlar. Özellikle kayıplar yaşayabilirsiniz. Çok uzak yollardan beklediğiniz bir insan varsa veya siz çok uzak yollardasınız, başka bir ülkedesiniz, yurt dışındasınız, kalbinizde biri var. Güzel giden bir ilişkiydi, bıraktın, gittin, terk ettin, aldattın ya da aldatıldın. İşte o insanla tekrar yüz yüze gelme olasılığınız olabilir, gündeme gelebilir, şaşıracağınız bir anda. Dengeleniyor. Evet, maddi sıkıntılarla başlasan da haftaya dengeliyorsun. Parasal konularda güzel gelişmeler olacak. Yalnız başına mücadele eden bir koç kadını iseniz, evlatlarınızın başında hem anne hem baba olarak mücadele ediyorsanız birazcık böyle maddi sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bunun kırgınlığı var ama kısa zamanda da alacağınız güzel bir haberle, bir destekle rahatlayacaksınız. Koçlar, aslanın ağzındaki ekmeği alma zamanı. Hadi bakalım. Biraz lütfen tutarlı olun. Mantıklı hareket edin. Sabırsızlıktan vazgeçin. Sabırsızlık gerçekten, gerçekten insanı yıpratır, bunu söyleyeyim. Evet, bakalım. Çocuklar midem mahvediyor beni. Evet. Aşk hayatınla ilgili, birlikteliğinle ilgili bir level atlama durumu. Yani ya artık bitti, ben bu ilişki olmuyor diyeceksin ya da uzun süre devam eden bir ilişkin varsa ya ben bunu artık bir evlilikte noktalasak, evlensek diyeceksin. Böyle bir olay. Aşk var. Aşkla ilgili güzel gelişmeler var. Belki sevdiğinizle kırıldınız, küstünüz, yanlış anlaşılmalar oldu. İşte bunun düzeltilmesi olabilir bu hafta. Risk almaktan korkma, planlı hareket et sevgili koç kardeşim. Sabırlı ol, sabırsız hareket etme.
Hakkın olanı alma zamanı, bir başarı var. Çiftçilikle uğraşan bir koç bireyiyseniz bir toprak alım satım işiniz olabilir. Bir ürün hasat artık ne oluyorsa bununla ilgili uğraşabilirsiniz. Bir erkek çocuğu dünyaya gelebilir. Bir bebek sevinciniz var. Adaletin kılıcını çekmişsin. İstediklerini yavaş yavaş elde ediyorsun. Biraz yine böbrek diyeceğim sevgili koçlar. Böbrek ve baş ağrılarına dikkat edin. Bir de lütfen sakin olmaya çalışın. Öfke hiç kimseye yaramaz. Sana da yaramaz. Öfke anında ağzından çıkan yalan yanlış sözler olabilir. Bu yüzden kırgınlık yaşayabilirsin. Onun için sakin ol. Çok kavga etme, tartışma, mantıklı hareket edersen inşallah bu haftan güzel geçer gibi geliyor bana. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim DM'den yazarak benden bilgi alabilirler. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Lütfen hayvan satın almayalım. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgi dolu, mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Allah'ım gönül muradınızı size versin hayırlısıyla. Kendinize iyi bakın, gülümseyin, tevekkül edin, sabredin diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.